Yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün videosu Burda dergisinin senede 4 kez çıkardığı ve dikişe yeni başlayanlara kolaylık sağlayacak olan pratik dikiş sayısının 3. kataloğu. Pratik dikiş sayılarının içeriği çok dolu dolu olmuyor biliyorsunuz. Bu sayıda da yine aynı şekilde birkaç modeli farklı boylarda ve kumaşlarda hazırlamış olarak görüyoruz. Dergide kombinezon stili elbiseler, oduncu gömlekler, boyundan askılı bluzlar, kargo pantolonlar ve pileli etekler yer almakta. Gömlek modelleri de ceket olarak da kullanabilirsiniz uygun kumaşlarla tabii ki. Modellerin bedenleri 34-44 bedenlerden oluşmakta ve bu sayılarda büyük bedene yer verilmiyor biliyorsunuz. Pratik dikiş sayısının bu sayısında modern dokunuşla 90'lar desenlerini göreceksiniz. Dergi şu an Almanya'da ve Türkiye'de satışta. Türkiye'de satış fiyatı 180 lira olup internet satış sayfasından kargo ücretsiz olarak gönderim yapılmakta. Almak isteyenler için satış linkini YouTube video açıklama kısmına bırakacağım. Evet hanımlar, video sizde. Beğenip alacak olanlara keyifli dikişler diliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.